Ecel derdine alemde acep çare bulan var mı? Ölümden bir vefa şu dünyada bilmem kurtulan var mı? Cihan olsaydı baki Muhammed Mustafa rıhlet etmezdi. Nebilerden hayata meyledip mağrur kalan var mı? Bir garipsin şu fenada, gülme gülme ağla gönül. Derdin dahi çoktur senin. Gülme gülme ağla gönül. İşi gücü cevrü cefa, dünya kime kalmış vefa? Hani Muhammed Mustafa? Gülme gülme ağla gönül. Fahri alem göç eyledi dünyadan, ümmetleri size olsun elveda. Bize gel oldu yüce Mevla'dan, ashablarım size olsun elveda, elveda. Bunu dedi, yaşlar doldu gözüne. Bir figandı.